Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Brawl Stars. Şu karakter galiba yeni geldi. Şu karakter galiba yeni geldi.
For pain and for glory!
Gel bütün şeyler izle. Sinan genç. Yeni karakterler gelmesini istiyorum. Ha, böyle oyunu bitiriyorsun ya. Leon alıyor. Çok güzel. Leon kazanır be. Ben Leon'u çok seviyorum.
Is here.
El Primo'nun sadece yumruk gücü var. Arkadaşlar, El Primo'yu seçtiğime pişman oldum. Çünkü yenildim bir tane bölümde. Bir tane arkadaşım sayesinde. Bakın ölüyorsunuz işte hemen böyle. El Primo'yu seçmeyeceksiniz bunda arkadaşlar. Ama daha yeni alanlar seçebilir. Allah. Şimdi güçlü bir arkadaş gelsin. Bak şimdi ben kıracağım onları. Sen adamları öldür. Beni koruyor. Bir şey yok mu? Öldürürüm lan seni. Ağzını burnunu kırdım. Seni dövdüm çocuğu. Seni ağzını burnunu kırdım. Dövdüm çocuğu.
El Primo!
Şöyle kıralım.
Punch, punch, punch.
Şöyle. Acaba benim arkadaşım nerede? Hemen şu aşağıda. Niye gözükmüyor? Tabii sen koruyorsun kendini. Koru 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 koru. Sen koru koru. Değil mi? Bak ben seni. Bak ben seni. Benim sayemde 9 tane şey aldım. Benim sayemde aldım. Çocuk döverim bak. Kaşınmayın. Kaşınma. Kaşınma. Kaşınma çocuk. Kaşınma çocuk. Kaşınma, kaşınma lan. Kaşınma, kaşınma. Kaşınma çocuk. Kaşınma, kaşınma. Kaşınma çocuk. Kaşınma, kaşınma. Kaşınma, ben seni kaşırım. Bekle sen. Ben seni kaşırım. Aha, güzel bir şey. İki kişi var hayatta. Ve biz kazandık. El Primo sayesinde. Başkasının sayesinde değil. 2 dakikada kazandık lan. Evet, bunu seçmeyeceğim mesela. Jacky seçtim. Jackie'deki şeyleri almamış. Jack. Tamam. Seç.
Şimdi saldıralım onlara. Aslında futbol da güzeldi ya. Futboldan en güzeli bu. Çünkü futboldan en çok gol atan benim. Şöyle seni. Abicim orada ne bekliyorsun? Aha bak onda 4 tane varmış. Allah vay seni. Ağzını burnunu kırdım. Gel gel gel. Gelin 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 gel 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 gel. Bayrama gel. Gel abicim gel. Bayrama gel. Tamam gelme gelme gelme. Gelme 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 saldırım olmuyorsun. Gitme. Senin ağzını burnunu kırarım bak çocuğu. Bekle ya ben değilim o. Mal. Bu adam. Mal bu adam. Ya bildiğin mal. Allah. Mal mıdır nedir bu adam? Bence mal. Ne kadar çok mal biliyorum yani. Ben kendim de tanıyorum. Oha. Bak bu adam iyi. Bu adam iyi. Gale almış. Adam gale almış be. Gale gale gale. Abicim bana bak. Gale abicim gale abicim. Gale gale. Gale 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 çıktı gale. Gale çıktı bana abicim. Gale gale. Otun içinde böyle durarsanız. Ya abi adam çok iyi. Dur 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 dur. Şöyle gidelim. Arkadaşlar biraz donuyor. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Şöyle gel gel gel. Ve biz kazandık. Benim sayemde kazandık. Yaşlı adamın ne şey ya. Adam gale almış ve bana atıyor. Futbola geleceğim ben. Futbol. Şu anda futbol. Kapatalım kapımızı.
Tamam. Arkadaşlar, mikrofon olduğu için buraya geliyor. Kapıyı kapattım. Bunu almayacağım. Hızlı koşamıyor. El Primo çok hızlı koşar. El Primo'muz hızlı koşar. El Primo hem golcü çok iyi arkadaşlar. Manoş. Manoş. Senin taklidini yerim. El Primo benim. El Primo'ya zarar vereni ben döverim. Allah, ben sana zarar veriyorum çünkü sen kötü El Primo'sun. Kötü El Primo'lara zarar ver. Bana ver kanki, bana topu ver, bana ver. Çocuk. Primo. Seni döverim ya. Git. Git abicim, git git. Bana ver topu, bana ver. Bana ver. Abicim El Primo'san bunu yapmalısın işte. Böyle havada kaldım bildiğin adam. Adam iyiyim lan adam. El Primo oyun. Of. El Primo'nun Allah belasını versin. Yok sorun ya. Tomar iyi. Oğlum Tomar senden bile iyi lan. O senden bile aşağı iyi. Allah. Yapacağım mal adam buraya bak. Neyse. Adam öyle mal mal beklesin. Oyunumuza devam edelim lan. Ağzınızı burnunuzu kırdıklarım. El Primo'nun ben El Primo hızlı koşuyor diye aldım. Çok hızlı koşuyor ya. Çok hızlı koşar. Git El Primo. Git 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 git. Git git. Vay ağzını burnunu kırdıklarımı seni. Döverim çocuk.
For pain and for glory.
Bana bir özel bile güç gelemedi be. Bildiğiniz gibi ben çok iyi bir golcüyümdür. Golcünün kralıyımdır. Yes. Yes. Malla.
Showtime.
Primo. Tam üstüme geldin ha. Tam üstüme geldi. El Primo gücü işte. Al El Primo gücü değil. El Primo bok.
For pain and for glory!
Gel lan buraya, ağzını burnunu kırdım ben. Senin El Primo. Lan ben ağzını burnunu kırdığımın El Primo'su seni. Topla birlikte girdi. Nasıl kazandı? Mal. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bye bye.